Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızda olmanın mutluluğu içerisindeyim. Şimdi videoya başlamadan önce e, nedir arkadaşlar? Ya bu iddialı konuşmaların bir bedeli var. Hayran kitlesinde sayı azalması, dislike'lar vesaireler hiç fark etmez. Şimdi hani bir laf var. Adam duruşundan bellidir. Adam duruşundan bellidir. Ama şartlara göre pozisyon almasını da bilmek zorunda. Yatırım işi stratejidir, yatırım işi psikolojik tarafları çok daha ağırlıklı olan, her şeyin rakamlarla bağlı olmadığı bir şeydir. Yani mesela bir hisse ver de yolumuzu bulalım. Hiç gerek yok. Geberik, gidik, bundan bir cacık olmaz diye dünyadaki herhangi bir kağıda girebilirsin. Ama sen on, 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 on gidene girmemelisin. Herkes gidiyor, yükseliyor. Dün alsaydım bugün şu kadar kârdaydım. Bugün de almadım yarın şu kadar kârdayım düşüncesiyle kaybedersin. Her şey için geçerli. Yani bu ekran işlemleri sadece ons altın, ons gümüş tarafında, ons platin tarafında, kıymetli metal piyasalarında değil, kağıt bazında da aynı sıkıntılar var. Yani küresel bir çöküşte, küresel bir resetlemede borsalarda cacık olur. Dolayısıyla her zaman portföylerinin ciddi bir bölümünü altın ve gümüşte tutanlar elbet kazanacak. İçeriye de geleceğiz, dışarıya da geleceğiz, Avrupa bölgesine geçeceğiz. Ardından dünya turu yapacağız on beş yirmi dakika içerisinde. Dolayısıyla her şeyden önce bir sakin bir şekilde piyasalardaki gelişmeleri izliyoruz. Ben gördüğüm resmi anlatıyorum, kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Beğenen like atar, beğenmeyen dislike atar, izlemez. Bu benim derdim değil. Bu hayata bakış açım. Şimdi Cuma günü Amerikan piyasalarında yaşanan gelişmeler, işte bu kar dağıtımları, temerrüt vesaire. Ardından kalkıyorsun, nereye geliyorsun? Uzak Doğu, Japonya. Japonya'nın işte dolar satması, dolar satarak Japon yerini yerlerden kurtarması, işte Amerikan dolar endeksinin yüz on bire gelmesi ama on yıllık tahviller dördün üstünde. Böyle gelişmeler ışığında ons altının düşmesi lazım. Dolayısıyla dolar T L'yi de tutuyorlar. Dolar T L tutulursa da gram altın sekiz yüz lira, yedi yüz lira düşer, sen sallıyorsun. Yani işin teknik tarafından baktığın zaman bu işin içinden çıkamazsın. Eğer teknik analistler bu işi dört dörtlük bilseler, ki kimse bilemez, ben de hiçbir şey bilmiyorum bu anlamda. Genel makro resmi yorumluyorum dolayısıyla. Yani hepsinin zengin olması lazım. Doğru mu? Doğru. Şimdi konuşmaya başlayalım. Önce beni seven kıymetli arkadaşlarımdan bir beğeni rica edeyim. Ardından yazmış olduğunuz güzel yorumlar için teşekkür ederim. Teknik olarak yazmış olduğunuz farklı yorumlar için gene teşekkür ederim. Arkadaşlar, ben teknik olarak olaylara bakmıyorum. Uluslararası gelişmeler, jeopolitik riskler, Çin-Tayvan gerginliği, Uzak Doğu vesaire, işte bu savaş olayları, sekiz Kasım.
Ben ne görüyorum? Bunu söyleyeyim. Şimdi gram altın ekranda dokuz yüz doksan'dan kapattı. Fiziki tarafta bin on beş bin on altı. Şimdi bin liraya ben ekrandan altın bulabilen bir arkadaşım varsa bana buradan yaz. bin on beş liranın altında fiziki tarafta kuyumcunun bulamadığı ortamda bana bilen varsa yazsın. Dolar T L'nin on lira, on liraya düşeceğini bilen varsa gene bana yazsın. Bakın on sekiz elli sekiz yirmi gündür aynı yerdeydi. on sekiz lira altmış üç kuruşta yeni bir hareketlenme yaptı. Dolar T L'de on sekiz lira altmışta bir stabillik ne kadar sürecek? Net hata noksan tarafındaki girişler ne kadar olacak? Amerikan dolar endeksi yüz on bir yüz on üç bölgesinde hareketlenirken Avrupa Birliği Merkez Bankası ne kadar faiz arttıracak bu perşembe? Ben söyledim. Bir tam puan beni asla şaşırtmaz. sıfır nokta yetmiş beş gelir, sözlü söylemle daha yüksek, daha yüksek, daha fazla, daha fazla. Niye enflasyon var? Şimdi hava durumlarını takip ediyorum. Orada da yanılıyorlar. Çünkü bunların bakmış oldukları radar tahminleri günlük, o derece sıkıntılı bir süreç var Avrupa bölgesinde. Şimdi havalar üç beş derece ısınınca lay lay lom yapan benim Alman kardeşim Hans, bundan on beş yirmi gün sonra uzun vadeli radarlarda sıfırın altındaki derecelerde ne yapacak? Doğalgaz vadeli işlemlerde tarihi en düşük seviyeler normal şartlarda olması gerekenin bile iki katına gelmişken, düşmüşü normalin iki katına çıkmışken Avrupa tarafında, sanayi tarafında, hane halkı tarafında doğalgaz krizi nasıl yaşanmayacak bana birisi bunu izah etsin. Rusya'nın bu savaşla alakalı stratejisini, stratejisini tamamen değiştirmesi, e, buna bağlı olarak komutanını değiştirmesi, adam tehlikeli bir adam kardeşim. Stratejik tarafta direkt kitlesel temel ihtiyaçlar, su, gaz, bu tip yerlere müdahaleler yaparak Ukrayna liderini köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Bu işin sonu nereye kadar gidecek? Yurt dışı basını takip ediyorum. Atom bombası atılması an meselesi. Yani bakın, ben bir şey söylüyorum. Bunu umut etmiyorum. Ama bir şekliyle uluslararası jeopolitik risklerin arttığını görüyorum. Akabinde Çin-Tayvan gerginliğini de biliyorum. Jinping'in Çin Komünist Partisi'nde tarihinde görülmemiş bir şekliyle tekrar üçüncü defa iktidarda kaldığını ve tamamen sistemi ele geçirdiğini de görüyorum. Yapmış olduğu açıklamaları ben ciddiye alıyorum. Rusya lideri Vladimir Putin'in yapmış olduğu açıklamaları ciddiye alıyorum. Joe Biden'ın boşlukla selamlaşmasını ciddiye alıyorum. Cenab-ı Allah sağlık sıhhat versin. Ama gidişat kötü. Bunu görüyorum. Dolayısıyla her halükarda aynı bir önceki videomda söyledim. Bazı arkadaşlar o videoları sonuna kadar izlemediği için beni tam olarak anlamıyorlar. Sıkıntı yok.
Gram, art, gram altında her türlü bin beş yüz lira rakamını iki bin yirmi iki yılı içerisinde bekliyorum. Benim sebebim çok kardeşim. Şimdi Amerikan Merkez Bankası faiz arttıracak. Amerikan dolar endeksi yüz on dörtlere tekrardan geri gelecek. Olabilir. Olabilir. İngiltere'de bonolar patlıyor. Başbakan'a kadar gidiyor. Oradan dönüyorsun Avrupa bölgesinde Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı bu tip gelişmeler olduğu zaman kendisi dahil tüm kurul üyelerine faiz arttıracağız diyor. Euro dolar paritesinde kırmızı çizgileri sıfır doksan altı. Avrupa borsaları şu anda tavan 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 gidiyor. İçeride borsamız tavan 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 gidiyor. Enflasyonun çok gerisinde kaldığı için hisseler tavan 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 gidiyor. Borsaya girmek istiyorsanız dikkatli olun kelimesini kullanmayacağım. Gidirik, geberik, ortada görünmeyen yüzde on beş yirmi haftalık düşüş yapın. Trendi dipte yakalarsın, yatarsın, seçimden önce çakarsın. Bu kadar basit abi. Ama altın yorumluyorum, gümüş yorumluyorum, dolar yorumluyorum. Dolar, başlayalım. Dolar T L'de yıl sonu beklediğim rakam yirmi altı T L'dir arkadaşlar. Gram altında buna bağlı olarak ons tarafında bin altı yüz elli dört iki yıllık ortalamanın üstünde kalıcı bir rakamla dolar T L'nin etkisiyle gram altında bin beş yüz lira rakamını beklemekteyim. İçeride önümüzdeki ay ki faiz kararında da yüz elli baz puanlık faiz indirimiyle yılı ortalama dokuz rakamında kapatacağız. Aşağısı mı var, yukarısı mı var? dokuzun altına mı ineriz yoksa dokuzda mı dururuz? Şimdi burası var. Bence dokuzun altına inecekler. Yılı sekiz veya yediden kapatacaklar. yüz elli baz puan değil, üç yüz baz puan faiz indirecekler. Avrupa bölgesinde bu perşembe yetmiş beş baz puan değil, bir tam puan faiz artışı gelecek. Amerikan Merkez Bankası faiz artıracak ama telefon açacak Japonya Merkez Bankası Başkanı'na müdahale et, müdahale et diyecek. İngiltere'de bono tarafı karışacak. Emeklilik fonları çatırdayacak. İngiltere'ye yeni bir başbakan geldi. Parite biz dedik ki bir sıfır üç, bak bir on üç. bir on üç, bir sıfır üç. Yani sterlin uluslararası piyasalarda bir ve altına gelmeyecek. Diyebilirler, söyleyebilirler. İngiltere son derece karışık ama sağlam Merkez Bankası başkanları var. Para vermiyor adam. Para vermesi kıtlık olur. Para kıtlığı olursa o para kıymetli olur. Bu kadar basit. Amerikan Merkez Bankası da sözlü söylemlerine devam edecek. iki Kasım'dan sonra da parasal genişlemeyle e, alakalı sinyaller verecek. Amerikan Merkez Bankası Fed başkanlarından Evans, bak bu sefer hatırladım, bir açıklama yaptı dün. Kendisi söyledi, ben söylemedim. Biz dedi Faizleri dedi dört buçuğa çıkarttığımızda dedi bekleyip görürsek daha iyi. Bu ne demek? Yani o beşin üstündeki rakamlar hayal demek. Ama faizleri arttırmaya da devam edeceğiz demek. Tahvilleri dört yirmi, dört otuz gidiyor. Dolar endeksi yüz on iki, yüz on üç gidiyor. İçeride kur üstünde baskı oluşturuyor. Net hata noksan dedik. Turizm bitti dedik. Tahviller otuzlardan ona düştü. Enflasyon seksen beşe çıktı dedik. İçeride dolar satışıyla, kapalı çarşıyla, fiziki piyasalarla, işte dijital piyasalar, ekran fiyatları içeride alırsan on sekiz, on dokuz alırsan on dokuz. Herhalde on sekiz doksandan, on sekiz doksan beşten mobilden dolar alabiliyorsunuz. Satmak istersen düz hesap on sekiz. Fiziki tarafa kaydırıyor. Bu da ekstradan bir talebe neden oluyor. Kredi tarafında parasal genişleme. Makro iktisadi ölçekte baktığında sen içeride bu K G F tarafında yüz milyar T L'ye kadar Sayın Nebati'nin yapmış olduğu ufak esnafa üç yüz beş yüz bin lira civarındaki dağıtılacak para nereden baksan yüz milyar T L'lik bir parasal genişleme. Bu büyük şirketlere kredi verilmeyerek, ufak şirketlere kredi verilerek e, bu parasal genişleme değil mi? Yani dolar almadan ne alırsan al, eyvallah. Adam araba alacak. Araba neyle geliyor? Dolarla geliyor. İçeride üretsen de yüzde sekseni dışarıdan ithalat yoluyla geliyor. Yani her türlü dolar alınıyor. Şimdi yıl sonu bu yıl Amerikan doları yirmi altı liranın altında bir rakamda kapatırsa beni şaşırtır. Her türlü şok. Bir de şu söyleniyor. Bir kere olayda psikolojik olarak herkes doların on sekiz elli sekizde kalacağını kanaat getirdiği için fırsat veriyor. Yani dolar on sekiz elli sekizde kalır, en fazla on sekiz seksen olur, on sekiz on dokuz bile olmaz hocam. İki ay önceki Merkez Bankası'nın bağımsız katılım analistleriyle on dokuz altmış bölgesi. Buna bağlı olarak yirmi yirmi birli rakamlar. Enflasyonun yukarı yönlü seyri. Arz talep işidir bu. Para basarsan enflasyon yükselir. Patlama iki bin yirmi üçte değil, iki bin yirmi iki Aralık'ta, Kasım'ın ortalarında gelirse ne olacak? Ben bilmiş mi olacağım? Hayır. Ben herkesin görmüş olduğu gerçeği burada kendim farklı sebepler gösteriyorum. Uluslararası gerginlikler diyorum. Avrupa bölgesinde yaşanacak sıkıntılar diyorum. Radar tahminleri çok kötü. Doğalgaz fiyatları patlayacak. Avrupa'da enflasyon artacak. Sert faiz artışları olacak. Ekonomik olarak resesyonda stagflasyona zaten girdi Avrupa bölgesi. E şimdi bu adamlar ne yapsınlar? Bir de faiz mi indirsin? Hayır, faiz arttıracaklar. Euro dolar paritesi e, bir nokta bir sıfır doksan sekiz. doksana düşecek dediler size. Niye düşmüyor? Niye doksan altının altına düşmüyor?
sıfır doksan bekleyenler var. Bunu söyleyen teknik analistler var. İsim vermeyeceğim. Ben de sıfır doksan altının sıfır doksan altının altı yalan. Bu sıfır doksan sekize gelecek, doksan dokuz bir olacak. Peki faiz artışında sıfır yetmiş beşlik bir tam puan gelirse ne olacak? Amerikan Merkez Bankası'nın sıfır yetmiş beş baz puanlık faiz artışı zaten satın alındı. Niye Amerikan borsaları yürüyor? Oradakiler çok mu aptal bu adamlar da Netflix'ti vesaireydi, teknoloji hisseleri başta. Bu dibin dibi bir yüzde otuz daha düşecek dediler. üç ay önce zaten son dibi gördüler. Sadece Netflix değil ki. Tesla'da inişli çıkışlı grafiklerle iki ay öncesi o yaşanan gerginliğin ardından hafif hafif yükseliyor. Teknoloji tarafında böyle. Kripto paralar tarafında Bitcoin on beş bin dolara düşecekti. on bin dolar olacaktı. bin dolar olacaktı. bin dolar olursa alacağım diyorlardı. Yok ya, ben bir, bir Bitcoin'le hamburger sipariş verildiği zaman Bitcoin alacağım diyorlardı. Yaşanmışlıklar var. Ekonomiler öyle sadece söylenerek, faiz artırarak enflasyondan kurtulacak bir dönemde değil ki. Bu salgın hastalık döneminde yaşanan parasal genişleme zaten milletin cebinde, dışarıda trilyonlarca dolar serseri para var. Dünyayı yedi defa satsan sen bu paraları tekrar geri alamazsın. Dünyayı yedi defa satıp o paraları geri çekebilir misin? Hayır. Dünyayı bir defa bile satamazsın. Dünyayı yüzde on satmaya çalıştın. İngiltere'de yaşananları gördün. İngiltere Merkez Bankası Başkanı, İngiltere Devleti, İngiltere Krallığı baktığın zaman Amerika'yı kuranlar değil mi? Bu Amerika'yı kuran adamlar o zaman o akletmişler de sterlinin paritede birin altına düşmesine izin verirler mi? Yani neresinden bakarsan bak bu işin sonu benim dediğim rakama gelir. Dolar içeride yirmi beş yirmi altı olduğu zaman herkes şoka girer. Ansızın. Tek bir sebep. Ansızın ve tek bir sebeple. Hiçbir şekilde teknik olarak bu işleri yorumlayamazsın. Yani artık onu aştık. Onu aştık. Teknik olarak söyleyebilirim. Gram gümüş on yetmiş bölgesi alıma uygun. on bir otuz, on bir kırk, on bir elli, on bir seksen, altta on bir yirmi, on bir otuz kuvvetli majör destek. Bunlara gerek yok. Bunlar artık mikro ölçekli teknik olarak analiz yapmanın ötesine geçmiş. Ekran satışı mı dersin? E, Amerikan Merkez Bankası'nın oyunu mu dersin? İngiliz Merkez Bankası'nın oyunu mu dersin? Ben onu bilmem. Ben kaos görüyorum. Her türlü ihtimal dahilinde gram altın uluslararası yaşanacak en ufak bir kıvılcımda tak bin beş yüz lira rakamını görür. Avrupa bölgesinde yaşanacak olan soğuk havaların etkisiyle doğalgaz vadeli işlemler yukarıya gittiğinde bunu onlar da hesap ediyorlar. O yüzden bir tam puan faiz artışı bekliyorum. Avrupa Birliği Merkez Bankası'ndan bir tam puan bu perşembe günü gelirse parite direkt bire değmez mi? Değer.
bire değdiğinde ons tarafında yükseliş olmaz mı? Dolar endeksi gerilemez mi? Geriler. sıfır yetmiş beşi Amerikan Merkez Bankası piyasalara yedirdi mi? Yedirdi. Sözlü söylemlerini yumuşatmaya başladılar mı? Başladılar. Gram altın dokuz yüz altmış beş ne yapacağım Hakan hocam diyen arkadaş şimdi de dokuz yüz seksen beş ne yapacağım da kardeşim yok öyle bir rakam ya. Gram altın bin on bin on beş lira nereden bakıyorsun sen ya? Sen bitmişsin ya. Sen bitmişsin. Ekranda bitmişsin. Bunu alan adam gerçeğini almalı. Gümüş içinde kesinlikle geçer. Yani yok öyle bir gümüş, öyle bir altın. Biraz mantık çalıştır. Madem siz de benim gibi küresel ölçekte her an bir kıvılcım olacak ve bir anda sistem bozulacak. Yani büyük reset. E o zaman bunu kalkıp ekranda tutmamak lazım. Orta uzun vadeli yatırımcı olmak lazım. Ben bu kanalı açtım, gram altın iki yüz altmış iki idi. Gram altın olmuş bin on bin yirmi. Aradan geçen zamanda enflasyonun çok gerisinde kalmış. E, demek ki en ucuz olan altın. En ucuz olan gümüş. En ucuz olan dolar. Hani para piyasalarında baktığında borsalarla ilgili zaten mantık çok basit. Enflasyonun çok altında olan, e, enflasyonun gittiği oranda gitmeyen, daha aşağı giden, şu anda gebelik olan hisseler. Bu kadar basit. Yani her şeyden önce Netflix örneğini beni yakından takip edenler bilir. elli iki hafta ortalamada adam ederinin yarısına düşmüş. Daha nereye düşecek? Dünyanın en borçlu şirketi Netflix batarsa neler batmaz ki? Batırırlar mı? Batırmazlar. İşte bu. Şu anda Netflix alın demiyorum. dört yüze gelince çakacağım dedim. yüz altmış sekiz aldığım rakam. Şimdi toparlayacak olursak, uluslararası gerginlikler had safhada. Xi Jinping'in yapmış olduğu açıklamalar artık son derece sert. Hiçbir şekilde ne Rusya'dan ne de Çin'den dünya geri adım beklemesin. Son derece kaotik bir ortam var. Dünya genelinde her taraf benzin dökülmüş bir kıvılcıma bakar. Bir gece kalkmışsın iki bin yirmi iki yıl içerisinde gram altın bin beş yüz lira olmuş. Ama ben büyük sıkıntıları öngörüyorum. Dolayısıyla makro mikro ölçekte yapmış olduğum yorumlarda gram altının bin beş yüz lirayla bu yılı aslında düşük kapatacağını da söylüyorum. bin iki yüz yetmiş beş lira rakamı gelirse ben gram altın için yanıldım diye de video çekeceğim. İddialı bir şekilde söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değil, fikir düşünce beni bağlar. Benim sebeplerim var. Ben tez sunuyorum.
Tez sunmadan bu gram altını kalkıp işte Amerikan vadeli işlemlerde yaşanan gelişmeler, Amerikan dolar endeksi yüz otuza yüz kırka vuracak. Amerikan on yıllık tahvilleri altıya yediye gelecek. Ee, e sen bunu yaparsan Amerikan hükümetinin üstündeki mali yükümlülükleri arttırmış olursun. Amerika Birleşik Devletleri'nde de emeklilik fonlarında sıkıntılar olur. İngiltere'de yaşananın daha beteri Amerika'da yaşanır. Adam almış tahvili sıfır yetmiş sıfır seksenden garanti para olmuş dört. Bu adam yüzde dört yüz zararda senin hesabında. yüzde altı yüz zararda kim kalır? BlackRock kalır mı mesela? Yani teknik analiz yaparken bile bazı makro gerçekleri ön görmek lazım. Kısa vadeli senin yorumun, kısa vadede sert düşüş olur, üç katı yükseliş olur. O arada millet gene tepe taklak olur. Dolayısıyla gram altın en güvendiğim enstrümandır. Gerçek paradır. Fiziki tarafta benim beklemiş olduğum rakam bin beş yüz lira rakamıdır. bin iki yüz yetmiş beş gelirse ben bu işi bilmiyorum diye video çekerim. Gram gümüşte keza on altı liranın altında herhangi bir rakam kesinlikle benim için inandırıcı gelmez. Fiziki tarafta değil, ekran fiyatlarıyla özellikle gümüş için çok volatil. Gümüşün önü çok açık. Bununla ilgili çok yorum yaptık. on altı on yedi lira rakamı son derece düşük ama kabul edilebilir bir seviyede olabilir. Ama gram altında bin beş yüz lira rakamı son derece basit gelecektir. Sadece anlattığım sebeplerden bir tanesiyle ben kendim düşüncelerimi anlatmaya devam edeceğim. Bilgiyi alan alır, almayan almaz. Kafasına göre herkes takılsın. Zaten kimseye bir şeyimiz yok. Yani böyle bir yönlendirme şeyimiz yok. Beni izleyen adamlar zaten uzun vadeci. Bu adamın dediklerinde bir gerçeklik payı var ve aslında ben de öyle düşünüyorum diyen insanlar benim arkamda değil. Arkamızdalar. Gram altın bin iki yüz yetmiş beşte kapatırsa gene arkamızda olacaklar. Ama bin beş yüzde kapatırlarsa sağlam arkamızda olacak. Unutmayın. Gerçeklere odaklanın. Dünyada şu anda sizin ve benim bilmediğim birçok sıkıntı yaşanıyor. Çin'in büyüme tahmin oranları, işte o Komünist Parti'nin işte şey toplantısı falan bitti. Çin yüzde üç büyümüş ya kabaca. Yani Çin bunu ne kadar sürdürebilir? Pelosi daha Tayvan'a ne kadar gelebilir? Çin kalkıp da yarın olağanüstü hal ilan edip Tayvan'a girmez diyen, giremez diyen bir adam var mı? Adamın kendi toprağı. Tak üçüncü Dünya Savaşı. Herkesin kırmızı çizgileri var. Bazı kırmızı çizgiler aşılamaz, engellenemez, ötelenebilir ama aşılamaz.
Uzun vadeli zaten sıkıntı yok. Ama benim gram altının bu yıl bin beş yüz lira olması için birçok makro ve mikro sebeplerim var. Ons da gelmezse dolarla gelir. Çünkü orada da şöyle bir yorum yapıyor arkadaşlar. E, dolar endeksi senin dediğin olması için yüz altıları, yüz beşleri, buna bağlı olarak on yıllık tahviller de üç yirmileri, üç onları, hatta üç olsun sıfır yetmiş olduğunda da ons altın bin dört yüz dolardı, bin beş yüz dolardı. Şimdi olmuş dört artı dört nokta yirmi altı, e, ons altın bin altı yüz dolar. Yani sadece bunu faiz, Amerikan faizleri, tahvilleri artıyor. Enflasyon sekiz buçuk mu? E, Amerikan halkı o kadar aptal mı? Onlar bilmiyorlar mı yüzde yirminin üstünde gerçekte realde enflasyon olduğunu? Sen inanıyor musun içeride seksen enflasyon olduğuna mesela? Sana soruyorum ben. İnanmıyorsun. O yüzden sakin bir şekilde piyasaları takip etmeye devam ediyoruz. Beklentilerimizi, düşüncelerimizi anlatıyoruz. Dolar T L ile ilgili de kısa bir yorum yapalım. Arkadaşlar on sekiz altmış rakamı zaten altmış beş bölgesi aşıldı. Baskılandı, geri geldi, fark etmiyor. on sekiz elli sekiz, on sekiz elli sekiz artık aşılmıştır. Burada iki kuruşluk yukarı yönlü <laughs> hareket bazı şeylerin sinyali. Tak bir bakmışsın dolar üç beş gün içinde on dokuz altmış bölgesine gelmiş. Gram altın bin yüzü görmüş, bin yüz onlara gelmiş. Ardından el ayağı titreyenler satayım mı ne olayım mı, dolar on liraya düşecekmiş Hakan hocam vesaire bilmem ne. Ya kendinize iyi bakın, sakin kalın, sakin olun. Rahatlamak için bile olsa beni izleyen adam bugüne kadar hiçbir zaman kaybetmedi. Son çeyreklerde Arap atı olur ya hani böyle son düzlükte açılır. Ben gram altından öyle bir şey bekliyorum. Kendinize iyi bakın.